Bazen aşırı şehvetli olan çocuklara ben de söylüyorum. Aktardan şap al, çorbana at, sabret. Sabret, istimna beyne zarar veriyor. Beyne zarar veriyor. Benden yakın görüşenler bunun zararlarını anlatan bir de kitap veriyorum. Al oku. Hatta sağlık ansiklopedisinde buna dair bir bahis var. Fotokopi yaptım, veriyorum bak. Bu dibel suyu dere suyu değildir. Umumi yerde konuşacak bir şey değil ama yeri gelmişken söyleyeyim. Dere suyu değildir. İnsan zekası beyindeki fosfor miktarıyla ölçülür. Fosfor kainatta en fazla menide vardır. Onu akşam sabah sarf eden aptallaşır. Tahsil hayatında görürsünüz bunun örneklerini. Onun için şap bunun ilacıdır. Yeniçeri ocağının çorbasına şap koyarlardı. Cinsi arzuları geçici olarak iptal ederlerdi.